İşte iyi oldu onlara da.
Of! Petek!
Ay dur, nefes nefese kalmışsın, ne oldu?
Ayarladım, ayarladım.
Neyi ayarladın?
Cengiz'le Metin'i ayarladım.
Hı?
Şapşal mısın kızım ya? Öyle birileri yok ki.
Artık var.
Var mı?
Evet, kuzenimi aradım. Okul çıkışına bir arkadaşıyla gelecek.
Hı.
Durumu anlattım, kabul etti.
Kızlar, şu erkek arkadaşlarınızla bizi tanıştırmayacak mısınız ya? Meraktan ölüyoruz.
Merak etme canım. Bugün tanışacaksınız.
Öyle mi?
Hı hı.
Ee, hangi okulda okuyor bunlar?
Ee, üniversiteye hazırlanıyorlar.
Hı?
Hı
Üniversiteye mi?
hı.
Kaç yaşında be bunlar?
On sekiz.
Ya. Ya.
Biraz büyük değiller mi?
Yo, biz olgun erkeklerden hoşlanıyoruz. Çocuk avutamayacağız, değil mi Özlem?
Doğru tabii. Hem biliyor musunuz?
Hı.
İkisi de siyah kuşak karateci.
Ay. Siyah kuşak ha?
Ha geliyorlar.
Evet.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Sağ ol kuzen ya.
Bir şey değil.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Şunlara bak ya. Kızlara nasıl sarılıyorlar.
Ne yaptınız bugün?
Ee, ne yapalım?
Bu çocukları hiç
Hiç işte derslere.
Sinemaya gidelim mi?
gözüm tutmadı.
Olur. Gidelim valla.
Benim de.
Selim, gelin Cengiz ve Metin'le tanışın.
İstemez.
Ne oldu aslanım, beğenemedin mi?
Beğenemedim.
Kaşınıyor musunuz oğlum?
Siz bir kere yaşıtınız kızlarla dolaşsanıza. Yakışıyor mu hiç?
Sana ne aslanım? Gözün mü var yoksa?
Hı.
Yok canım, ne gözüm olacak. Ama onlar bizim sınıfın kızları. Başları belaya girsin istemeyiz. Değil mi kanka?
Hı hı.
Biraz daha konuşursan senin başın belaya girecek.
Sen kimi tehdit ediyorsun ya?
Şu sinek siklete bak sen. Nasıl da dayılanıyor.
Sen kime sinek siklet diyorsun?
Kime?
Senden başka sinek siklet göremiyorum.
Ben de.
Özer, ben dalıyorum.
Yürü dostum. Ben de geliyorum.
Ee, aa!
Gel buraya. Gel buraya.
Gel gel gel.
Metin!
Durun, yapmayın.
Sinek siklet ha?
Al bakalım.
Yapmayın.
Gel buraya.
Ya yeter, durun artık, yapmayın.
Ya yeter yapma! Ya, ya dur!
Ya bırakır mısın? Ya bırak.
Sinek siklet ha?
Dur diyorum sana.
Kime?
Ne yapıyorsunuz?
Ya bırak.
Durun arkadaşlar.
Ya durun artık.
Kuzen dur!
Of.
Ya dur!
Ya yeter artık ya.
Kuzen mi?
Özer bebeğim.
Selim, Selim canım.
İyiyim, bir şey yok.
Sen bana canım mı dedin?
Ne ya? Bir şey yok ki. Ben dövüyordum ya.
Selim iyi misin?
Gördün ama değil mi? Bacağını tuttum böyle nasıl çektim ama.
Ya.
Ah acıyor, acıyor, acıyor.